Birçoğumuz hayatımızın belli dönemlerinde yoğun stresle karşı karşıya kalırız. Stres hayatımızın kaçınılmaz bir parçasıymış gibi, hep bizim başımıza geliyormuş gibi, çözüm yolumuz yokmuş gibi görürüz. Çözüm yollarını göremeyecek derecede strese odaklandığımız durumlarda bazı mücadele etme yöntemleri ortaya çıkmaktadır. Her bireyin stresle mücadele etme yöntemi farklıdır. Peki stresle baş etmeyi öğrenebilir miyiz? Stresle baş etmede bazılarımız etkisiz baş etme yöntemleri kullanmaktadır. Etkisiz baş etme yöntemlerine alkol ve sigara bağımlılığı, saldırganlık, içe kapanma, suçlama davranışları örnek olarak verilebilir. Bu yöntemler stresle mücadele etme noktasında kısa vadede size bir çözüm yolu olarak görülse de uzun vadede daha çok strese yol açabilir ve size çözüme ulaşma konusunda yarar sağlamayabilir. Bu tür etkisiz yöntemler yerine uzun vadede yarar sağlayacak stresle baş etme teknikleri öğrenilebilir ve günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Her stres durumunun bir kaynağı vardır. Öncelikle problem kaynağının ne olduğunu belirlemek ve onu giderme noktasında yol gösterici olacaktır. Unutmayın, her şeye evet diyemeyiz. Diğer insanların taleplerini her zaman karşılayamayabiliriz. İstemediğimiz durumlar karşısında hayır diyebilmek olası bir stresi önleyecektir. Hayatınıza katacağınız kısa tempolu yürüyüşler stresle mücadelenizde etkili olacaktır. Ayrıca hayatınızdaki belirsizlikleri azaltmak, yaşadığınız sorunları çözme noktasında arkadaş, aile veya uzman desteği almak, kendinize gerçekçi hedefler belirlemek, zamanınızı etkili bir şekilde planlamak, düzenli bir uyku düzeni oluşturmak ve sağlıklı beslenmek de stresle baş etmede başvurulan etkili yollardan biridir. Stres ve kaygı düzeyinizi azaltma noktasında yapacağınız gevşeme egzersizleri de stresinizi azaltma noktasında yardımcı olacaktır. Hadi bu egzersizi birlikte uygulayalım. Öncelikle sırtınız düz olacak şekilde rahatça oturun. Bir elinizi göğüs kafesinizin üstüne, diğerini karnınızın üzerine koyun. Burnunuzdan nefes alın, karnınızın üstündeki eliniz yükselecektir. Göğüs kafesinizin üzerindeki eliniz çok az hareket edecektir. Ağzınızdan nefesinizi verin. Karın kaslarınızı kasarak daha fazla nefes vermeyi sağlayabilirsiniz. Karnınızın üzerindeki eliniz aşağı doğru hareket ederken diğer eliniz çok az hareket edecek. Burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermeye devam edin. Karnınızın yükselip alçalmasına göre aldığınız nefesi ayarlamaya çalışın. Nefesinizi yavaş yavaş verin. Her bir nefes alışverişinizi üçer saniyelik kısımlara bölün. Yani üç saniyede nefes alın, üç saniye nefesinizi içinizde tutun, üç saniyede bu nefesi geri verin. Bunu yaparken parmaklarınızla sayabilirsiniz. Bahsettiğimiz stresle baş etme yöntemlerine başvurmanıza rağmen halen yüksek düzeyde stres ve kaygılar yaşıyorsanız uzman desteği almanızda fayda olabilir.